AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa Alkayış, Kurban Bayramı'nın bütün Müslüman alemi için barış ve huzur getirmesini, Adıyaman ve ülke için hayırlara vesile olmasını temenni ettiğini söyledi.
Ellerinden öpeceğiz, küçüklerimizin gözlerinden öpeceğiz.
Kurban sözünün yaklaşmak, yakın olmak anlamına geldiğini ifade eden AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa Alkayış, bu mübarek günde Allah'ın rızasını kazanmaya, küslükleri sona erdirip toplumsal kaynaşmayı sağlamaya, hep birlikte yaraları sarmaya gayret etmek gerektiğini dile getirdi.
Çok kıymetli Adıyamanlı hemşerilerim, Kurban Bayramınızı canı gönülden tebrik ediyorum. Kurban yakınlaşmak demek. Kurban Bayramı vesilesiyle bir araya geleceğiz. Büyüklerimizin ellerinden öpeceğiz. Küçüklerimizin gözlerinden öpeceğiz. Dayanışarak, birbirimizi sorarak muhabbetimizi artıracağız. Ben özellikle Kurban Bayramı vesilesiyle samimiyetin daha fazla artmasını, gönlümüzü herkese biraz daha fazla açmamızı temenni ediyorum. Tabii Adıyaman'ımız depremden en fazla etkilenen şehrimiz. Ama gün geçtikçe toparlanıyoruz. Çok şükür yükselen binalarımız, kalıcı konutlarımız her gün biraz daha artıyor. Köylerimizde, şehrimizde inşallah çok güzel gelişmeler oluyor. Şehrimizin merkezini de kapsayan çok güzel projelerimiz var. Bunları bir bir hayata geçiriyoruz. Sizlerle bir araya gelerek güç ve gönül birlikleri içerisinde Adıyaman'ımızı inşallah hak ettiği yere getireceğiz.
Milletvekili Alkayış, ADIYAMANLILARIN bayramını en kalbi duygularıyla tebrik ettiğini söyledi.
Bir evladınız, kardeşiniz olarak, bu memleketin sevdalısı olarak ben Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum ve inşallah birlik içerisinde, dayanışma içerisinde şehrimizi daha güzel günlerin beklediğini belirtmek istiyorum.